Merhaba, bugün sizlerle Trendyol Milla markasının The Seamless e, Club Liquid Foundation fondötenini deneyeceğiz. Trendyol Milla kozmetik ürünlerinden hiç ürün kullanmamıştım. İlk hakkımı fondötenden kullanmayı seçtim. Ambalajı çok şık, ağır, e, buzlu cam, böyle gerçekten böyle hani kaliteli bir hissiyat veriyor. E, fiyatları oldukça uygun. Benim rengim Natural Medium. Bu bir ilk izlenim videosu. Cildimde denemedim. Ve bakalım doğru tonu seçebilmiş miyim? Yapısı nasıl? Ee, bundan memnun kalırsam diğer makyaj ürünlerine de bakabiliriz. Evet, rengimi tam tutturmuşum. Ve fiyat olarak bayağı iyi bir fiyattaydı yani. E, yapı olarak e, rahat uygulandı. Çok likit bir ürün değil. Ama e, şu anda kuru da durmuyor. Sadece elimin üzerinde denediğimde bir noktadan sonra sabitlendiğini gördüm. E, yani çok böyle sürekli nemli nemli durmuyor. Renk gayet iyi. Şuralardaki hafif böyle bakın e, böyle cam cilt görüntüsü gibi ışıltıyı görebiliyorum ama sim değil. Ben yanaklarıma bronzerlarımı sürüp geliyorum. Evet, makyajımın bitmiş hali bu. Bronzerımı uyguladım. E, aynada gördüğüm e, görüntü benim hoşuma gitti. Cildimde eğer herhangi bir reaksiyon gösterirse daha sonra ben videonun altına mutlaka editliyor olacağım. E, ne çok parlak ne çok mat. E, bence çok yağlı ciltler harici e, tüm ciltlerin uygulayabileceği bir fondöten olmuş. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.